Yaşadığım süre boyunca hep merhametimin arkasından yürüdüm. Beklentilerimi arkada bıraktım. Kimseden hiçbir şey beklemedim. Doğrusu bu sanıyordum çünkü. Yaşadıklarımı, yaşayamadıklarımı hep içimde sakladım. Sustum. Bastırdım. Olsun dedim, olsun. İnsanlık bende kalsın. Verdim. Hep verdim. Karşılığını alıp almadığıma bakmadan verdim. Aslında güçlü olmak değildi istediğim. Ama olmak zorunda bırakıldım. Kendimi hep erteledim. Kimsenin beni anlamadığını bildiğim halde hayatıma girenleri bana verilmiş bir görev gibi gördüm. Herkesi mutlu etmek zorunda zannettim kendimi. Benim de mutlu olmam gerektiğini unutmuşum meğer. Görevim neyse en iyisini yapmalıydım ki vicdanım rahat etmeliydi. Birilerinin de bana karşı görevleri olduğunu hiçe saymışım oysa. Ne yazık ki karşımdakilerin eksiklerini tamamlamaya çalışırken onların hatalarını görmeye vaktim kalmamış sanki. Beni üzmelerine bakmadan, karşılığında ne aldığıma ne hissettiğime aldırış etmeden hep verdim, verdim. Kendimi nasıl da unutmuşum. Unutturmuşlar aslında. Paramparça olmuş kalbime, doğruları söylemeye çalışan beynime, mutsuz yüzüme hep sus dedim. Sen sus, sus. Kendime haksızlık ettim kimseye etmediğim kadar. Kendime geldiğimde ise yorgun, yılgın, bitkin, bir köşede ağlayıp öylece saklanmış bir erkek çocuğu olarak buldum kendimi. Ve elimi uzattım.
Diyebileceğim tek şey geçti.
Westiya û bêhalim
Seni bir daha kimse üzemeyecek.
ma wêran
Şimdi senden özür diliyorum.
xewnekê
Seni bu kadar hiçe saydığım için,
li ber siya wê
insanların seni bu kadar üzmelerine müsaade ettiğim için,
nepirsin vê sibê
seni hiçbir zaman dinlemediğim için, üzerine bu kadar sorumluluk yüklediğim için,
ez nexşê
hakkın olan bütün duyguları sana yaşatmadığım için.
dibînim dinalim havînekê kerim zîzim lalim
Şimdi tekrar söylüyorum. İnsanlığından,
westiya û bêhalim
kalbinden, duygularından, çocukluğundan, hislerinden çok, çok özür diliyorum.
ma wêranekim ez xewnekê dibînim ber siya wê dinyakê dilerzînim
Galiba ben almadan vermenin Allah'a mahsus olduğunu unutmuşum.
navê êşa min sozdar e.
Galiba ben almadan vermenin Allah'a mahsus olduğunu unutmuşum.